İmam Müslim rahimehullah'ın naklettiği bir Zeyd bin Sabit radıyallahu anh rivayeti. Zeyd bin Sabit diyor ki: Beyna Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fi haitin li benin neccari. Neccar oğullarının bir bahçesinde, bostanında Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimizle birlikte bulunuyorduk. Neccar oğulları Ensardan bir kabile. Ala bagletin lehu, Efendimiz kendisine ait bir katırın üzerindeydi, bir hayvanın üzerindeydi. Ve nahnu ma'ahu, biz de onun yanındaydık. İz hadet bihi, birdenbire o katır, o hayvan Efendimiz'i yoldan çıkardı. Fekâdet tulqihi, az daha düşürecekti. Hayvan ürkmüş ve yoldan çıkmış, başka bir tarafa doğru hırçınlaşmış, başka bir tarafa doğru birdenbire hareketlenince az daha Efendimiz düşecekmiş. Ve idâ akburun sittetun ev hamsetun, bir de baktık ki hayvanın önünde 6 veya 5 tane kabir var. Kabirlere yaklaşınca hayvan birden ürkmüş, huysuzlaşmış ve yönünü değiştirmiş. Fekale, bunun üzerine Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, men ya'rifu ashabe hâzihil akbur. Bu kabirlerde yatanları tanıyan kimse var mı? Kim tanıyor içinizden bunları? Kâle raculun, bir adam dedi ki, oradaki bir adam dedi ki, ene, ben tanıyorum ya Resulallah. Kâle, Efendimiz bunun üzerine buyurdu ki, femeta matu, bu kabirdekiler ne zaman öldüler? Kâle, adam cevaben dedi ki, fişşirki, şirkte öldüler. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bi'setinden sonra bu adamlar Efendimizin risaletinden haberdar oldular. Ona inanmadılar ve şirk içinde müşrik olarak öldüler. Fekale, bunun üzerine Efendimiz buyurdu ki, inne hâzihil ummete, hiç şüphe yok ki bu ümmet, buradaki ümmet, ümmeti davet, bütün insanlık, tübtela fi kuburiha, kabirlerinde imtihan olunurlar, iptila olunurlar. Felevla en la tedafenu, eğer sizlerin ölülerinizi gömmeyeceğinizden endişe etmiş olmasaydım, ölülerinizi gömmeme ihtimali bulunmasaydı, <clears throat> لَدَعَوْتُ اللّٰهَ اَنْ يُسْمِعَكُمْ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ الَّذ۪ي أَسْمَعُ مِنْهُ.
Allah'a dua ederdim de kabir azabından dolayı benim duyduğum şeyi size de duyurmasını talep ederdim. Kabir azabı çeken insanların ne korkunç bir çığlık çıkardığını, kabir azabından dolayı ne kadar korkunç bir ses, feryat-ı figan çıktığını ben duyduğum gibi sizin de duymanız için Allah'a dua ederdim. Eğer o sesi duyduktan sonra artık ölülerinizi gömmemeniz, gömmekten geri durmanız ihtimali olmasaydı. ثُمَّ أَقْبَلَ عَلَيْنَا, sonra bize doğru yöneldi Efendimiz. بِوَجْهِهِ, bize doğru yüzüyle bize doğru yöneldi geldi. Fekale buyurdu ki, فَقَالَ تَعَوَّذُوا بِاللّٰهِ مِنْ عَذَابِ النَّارِ, Cehennem azabından Allah'a sığının diye buyurdu Efendimiz. Oradakiler de نَعُوذُ بِاللّٰهِ مِنْ عَذَابِ النَّارِ, cehennem azabından Allah'a sığınırız dediler. Sonra Efendimiz تَعَوَّذُوا بِاللّٰهِ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ, kabir azabından Allah'a sığının buyurdu. Oradakiler قَالُوا نَعُوذُ بِاللّٰهِ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ, kabir azabından Allah'a sığınırız dediler. Kâle tekrar buyurdu Efendimiz تَعَوَّذُوا بِاللّٰهِ minel fiteni mâ zahara minha ve mâ batan. Fitnelerden de Allah'a sığının. Fitnelerin açık olanlarından da gizli olanlarından da Allah'a sığının. Kalu, oradakiler dediler ki na'udhu billahi minel fiteni ma zahara minha ve ma batan. Fitnelerden de Allah'a sığınırız. Açık olanlarından da gizli olanlarından da Allah'a sığınırız. Tekrar Efendimiz buyurdu. Ta'avvedu billahi min fitneti deccal. Deccal fitnesinden de Allah'a sığının. Kalu, oradakiler dediler ki na'udhu billahi min fitneti deccal. Deccal fitnesinden Allah'a sığınırız. Revahu Müslim. İmam Müslim nakletmiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu rivayette, bu hadiste ümmeti Muhammed için bir kısmı öldükten sonra bir kısmı ölmeden evvel müşahede edilecek olan büyük fitnelerden, büyük iptilalardan Allah'a sığınmamızı emir buyuruyor. Böyle bir irşat, böyle bir yol göstericilik yapıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar cehennem azabı hiç şüphesiz başta, sonra kabir azabı, sonra fitneler ve sonra bunların da içinde en büyüğü olan Deccal fitnesi. Aslında Deccal fitnesi de fitneler arasında zikredilebilirdi ayrıca zikredilmeden. Çünkü o da bir fitnedir ve o fitneler arasındadır. Ama Deccal fitnesi çok korkunç bir fitne olduğu için imanında sadık olanların, muhlis olanların dışında kalanların çok kolayca ayağının kayabileceği bir çetin imtihan ve iptilanın aktörü olacağı için Deccal, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Deccal fitnesinden Allah'a sığınmamızı emir ve irşat buyurmuş, tavsiye buyurmuş. Bunu sahabe-i kiram da çocuklarına öğretirlerdi. Deccal fitnesinden Allah'a sığınmayı kendi çocuklarına öğretirlerdi ki nesil be nesil bu şekilde bizden görülsün, duyulsun, insanlar çocuklarına Deccal konusunda bilgi versin ve Deccal fitnesi konusunda uyarsın. Hadiste dikkatimizi çeken bir husus daha var. Fitnelerden bahsedilirken gizli ve açık diye iki grup fitneden bahsediliyor. Açık fitneyi biliyoruz. İnsanların günaha, fuhşiyata, münkerata saplanması için izlenen her türlü yol, her türlü metot, günaha, fuhşiyata, münkerata çağıran her türlü mekanizma, her türlü söylem, her türlü ideoloji, bid'ata çağıran her türlü eylem, her türlü fikir. Bu ikinci kısım insanların kalbinde taşıdığı niyetlerle daha ziyade ilgili. Allah-u Alem fitnenin batın olanı, gizli olanı insanların sureti haktan görünerek, koyun postuna bürünmüş kuzu, kurt gibi haktan görünerek, sureti haktan görünerek insanlar arasında itikatlarını ve dini istikametlerini tahrip edici, bozucu fitnelere yol açmaları olabilir. Allah-u Alem kaydıyla söyleyelim. Bu gizlidir, hemen fark edilmez. Çünkü sureti haktan görünürler. Bid'at çağrıcıları, bid'ate çağıran insanlar sureti haktan görünürler. Bunu fark etmek ve bu fitneye kapılmamak bu bakımdan bir hayli zordur. Bu rivayette kabirlerinde azap görenlerin müşrikler olduğu zikrediliyor. Çünkü Efendimiz soruyor, bunlar ne zaman öldü? Onlar şirkte öldü buyuruyor, diyor o sahabi. Efendimizin çağrısını duydukları halde inanmamış insanların kabirdeki azabından bahsediyor hadis. Ama aynı zamanda müminlerin de kabir azabından Allah'a sığınmalarını irşat buyuruyor. Demek ki kabir azabı mümin, kafir, bütün insanlar için söz konusudur. Allah Teala cümlemizi bu büyük ve çetin azaptan korusun.